Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed, aleyhima vel mehdiyyin ve sellim teslimen kethira. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, bildiğiniz gibi Fatıma anamız vefat etmeden önce Ebu Bekir ve Ömer'e Ehl-i Beyt'in haklarını gasp ettiklerinden dolayı küsmüş, vefatına kadar konuşmayıp cenazesinde de bulunmalarını istememiştir. Ve bugün sizlere Yamani Ali Muhammed Seyyid Ahmed el Hasan Aleyhisselam'ın mucizesi olan ve bugüne kadar hiç kimse tarafından çözülemeyen bir sırrı, yani Fatıma anamızın mezarının nerede olduğu ile ilgili çok değerli bir bilgiyi sizlere aktarmaya çalışacağım inşallah. Sahih-i Buhari'de 3 yerde ve diğer birçok muteber bilinen kaynakta cüzi farklarla Ayşe'den şöyle nakledilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin kızı Fatıma, Resulullah'ın vefatından sonra Ebu Bekir'e gelerek Medine'de kendisine verilenleri Fedek'i ve Hayber humusundan geri kalanı istedi. Ebu Bekir de bundan çekinerek Resulullah'ın şöyle buyurduğunu iddia etti. Biz miras bırakmayız, bizim bıraktığımız sadakadır. Bunun üzerine Hazreti Fatıma öfkelenerek Ebu Bekir'e küstü ve ölünceye dek bir daha onunla konuşmadı. Vefat edince Hazreti Ali aleyhisselam Fatıma'nın cenaze namazını kıldırdı ve geceleyin defnetti. Ebu Bekir'i haberdar etmediler ve onun cenazeye katılmasına izin vermediler. Sahih-i Buhari'de şu üç yerde nakledilmiştir. Humus konusu 2. hadis, Bedül Halk kitabı Hayber Gazvesi babı, El Feraiz kitabı Biz miras bırakmayız hadisi babı, aynı rivayet cüzi farklarla Sahih-i Müslim'de, Cihat kitabında, Müsned-i Ahmet'te cilt 1 sayfa 6'da, Süneni Beyhaki'de cilt 6 sayfa 300'de, Sahih-i Tirmizi cilt 1'de, Resulullah'ın bıraktıkları babında ve diğer birçok kaynakta nakledilmiştir. Ekranda sizlere Sahih Buhari kitabını sunuyoruz. Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. Fatıma'nın rızası Allah'ın rızasıdır. Onun gazabı Allah'ın gazabıdır. Hakim bu hadisin senedinin sahih olduğunu söylemiştir.
Konunun daha da özünü ise okuyacak olduğum şu satırlardan sonra daha da iyi anlayacaksınız sevgili kardeşlerim. İmam Ahmed El Hasan aleyhisselam şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Gökyüzü katmanlarını ve yıldızlarını düzenleyen, rüzgarları kontrol eden, tan yerinin ağarmasına sebep olan, hakimiyeti yöneten, hükümranlık sahibi Allah'a hamdolsun. Elhamdülillah. Onun dehşet verici gazabından cennet ve ehli titrer. Yeryüzü ve onun sakini sarsılır. Okyanuslar ve onun sularında duran ve yüzen her şey, heyecan ve o hengame içinde beraber akar. Ya Rab, Muhammed ve ehl-i beytine rahmet et. Onlar derin girdaplarda yüzen hidayet ve irfan gemileridirler. O gemilere binen kurtulur, binmeyen ise boğulur. Onlardan öne geçen hidayet çizgisinden dışarıya çıkar. Onlardan geriye kalanın amelleri yok olur. Onlardan ayrılmayan ise onlara kavuşur. Bu indirdiğimiz hükümlerini belli ve kesin kıldığımız bir süredir. Düşünesiniz diye onun içinde apaçık ayetler gönderdik. Nur Suresi 1. ayet. Şİİ mezhebinden olduğunu iddia eden bir grup göstermelik alimden İmam Mehdi Aleyhisselam'ın ansarlarının gazetesinde önceden de bahsettiğim şekilde usule uygun bir mucize talebi ile öne çıkmalarını istedim. Ancak hiç kimse böyle bir talep ile öne çıkmadı. Babam İmam Mehdi Muhammed İbni Hasan Askeri Aleyhisselam'ın pozisyonumun bir kısmını göstermem için, ki bu da ondan taraf nerede durduğumdur, emretmesinin nedeni de budur. Bu da benim onun halifesi ve oğullarından ilk hükmeden ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin önceden haber verdiği gibi cennet bahçelerinden bir bahçe olduğumdur. Müslümanlara ve toplu olarak tüm insanlara açığa çıkartacağım ilk mucize, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin kızı Hazreti Fatıma benden bir parçadır dediği Fatıma aleyhisselamın kabrinin yerini bildiğim olacaktır. Tüm Müslümanlar oy birliği ile Hazreti Fatıma aleyhisselamın kabrinin saklı olduğunu ve yerinin Hazreti Mehdi aleyhisselam haricinde başka kimse tarafından bilinmediğini kabul ederler. İmam Mehdi aleyhisselam Annem Hazreti Fatıma aleyhisselamın kabir yeri ile ilgili bilgilendirmiştir. Hazreti Fatıma aleyhisselamın kabri İmam Hasan aleyhisselamın kabrinin yanındadır ve çok yakınındadır ki sanki Mücteba İmam Hasan aleyhisselam Fatıma aleyhisselamın sinesinde gömülüdür. Söylediğim için yemin etmeye hazırım ve Allah subhane ve teala şahidim olduğu üzere onun elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ve Fatıma aleyhisselamı gömen Ali aleyhisselam da şahidimdir ki söylediğim doğrudur. Allah'a, sadece ona hamdolsun. Her kim İmam Mehdi aleyhisselam ile temas halinde olduğunu iddia ediyor, küçük ya da büyük meselelerde bana başvurmuyorsa yalancıdır. Allah'a ve onun elçisine göre sahtekardır. Hiçbir güç ve kudret Yüce Allah haricinde başka bir şeyden gelmez ve Allah'a, sadece ona hamdolsun. Yine onlar seni yurdundan çıkarmak için neredeyse sana dünyayı dar etmişlerdi. Ama senden sonra kendileri de fazla kalamayacaklar. Senden önce gönderdiğimiz peygamberler hakkındaki kanunda budur. Bizim kanunumuzda hiçbir değişiklik bulamazsın. İsra suresi 76 ve 77. ayet. Bu bildiriyi okuyan her Müslümanın 12 kopyasını dağıtması gerekmektedir ve eğer çeviri yapabiliyorsa da herhangi bir dile çevirmesi gerekmektedir. Ehl-i Beyt'in aleyhisselam mirası, gerçek sığınak Ahmed el Hasan, tüm insanlığa gönderilmiş İmam Mehdi aleyhisselamın elçi ve halifesidir. Cebrail ile kuvvetlendirilmiş, Mikail ile savunulmuş ve İsrafil ile desteklenmiştir. Onlar birbiri ardınca bir zürriyettirler. Hep tevhid dininden. Allah duyan ve bilendir. Ali İmran Suresi 34. ayet. 1 Şevval 1424 Hicri tarihinde İmam Ahmed el Hasan aleyhisselam resmi sitesinde bu önemli bilgiyi yayınlamıştır. Diğer taraftan Ayetullah Sistani'nin ofisine ait olan Akaid Araştırma Merkezi bu soruya şöyle cevap verdi. Zehra'nın selamullahu aleyh mezarının gizli kalmasının sebebi nedir ve İmam Mehdi aleyhisselamın zuhuru gerçekleşene kadar neden gizli kalacaktır? Akaid Araştırma Merkezi şöyle cevap verdi. İmam Hüccet'in acil ferecahum zuhuru doğru bir delil olur. Çünkü Fatıma aleyhisselamın mezarını onun haricinde hiç kimse bilemez. Bu mucize ise imama tabi olmayanlar ve şüphe içerisinde olanlar için bir delildir. Ekranda görmüş olduğunuz gibi Akaid Araştırma Merkezi'nin cevabını sizlere sunuyoruz.
Ey Şia kardeşlerim! Özellikle Ayetullah Sistani'ye tabi olan ve taklit edenlere soruyorum. Tarih boyunca Ahmed el Hasan aleyhisselamdan başka Fatıma annemizin mezarını gösteren oldu mu? Ayrıca kendi mercileriniz itiraf ediyorlar. Fatıma aleyhisselamın mezarını göstermek şüphe içerisinde olanlar için somut bir delildir. Peki Fatıma aleyhisselamın mezarının İmam Hasan aleyhisselamın yanında olduğuna dair deliliniz var mı ey Yamani aleyhisselama tabi olanlar diye sorarsanız cevap olarak size şöyle söyleriz. Evet, İmam Hasan aleyhisselam Muaviye tarafından zehirlendiğinde ve ölüm anı yaklaştığında İmam Hüseyin aleyhisselama şöyle vasiyet bıraktı ve vasiyet aynen şöyledir. Ölümümden sonra ceddimin yanında defnedilmeme izin verilmeyecektir. Beni Baki mezarlığında Fatıma annemin yanına defnet. Bu rivayet ise Biharül Envar Cilt 44 sayfa 142 174, yine Biharül Envar Cilt 99 sayfa 142, Şeyh Abbas Kummi Muntehel Emal Cilt 1 sayfa 443'te, Müessetel Neşir El İslami 1. baskıda yer almaktadır. Ekranda da gördüğünüz gibi bu değerli belgeleri sizlere sunuyoruz. Değerli dostlar, eski alimlerimiz tarafından bu rivayet nakil edilmesine rağmen hiç kimse bu sırra ermemiştir. Yani Sistani'nin ofisine ait olan Akaid Araştırma Merkezi'nin de dediği gibi İmam Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruna dair bir delil olduğuna işaret eder. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed, aleyhimma vel mehdiyin ve sellim teslimen kethira.